Arkadaşlar herkese tekrardan kolay gelsin. Ben Ramazan Güven. Arkadaşlar bu hobi bahçesi. Bahçede tek kiraz olduğu için üretici arkadaşımız çeşit yapmak istedi. Biz de buna iki sene önce bir tane beyaz kiraz, bir tane bu değişik balıkbaşı dedikleri, bir tane alanar dev arkadaşlar, bir tane karabalı, üstü de ziraat dokuz yüz arkadaşlar. Yani bu ağacımızı biz beş tane aşı vurmuştuk. Birisi tutmamış, öbürleri tutmuş arkadaşlar. Yani e, evinin etrafında fazla yeri olmayan arkadaşlar eriği, yoz eriği dikip çeşit yapabilir arkadaşlar. Bu da iki yaşına, üç yaşına girdikten sonra taş oluşturulan budakları değişik erik vurarak erik çeşidini çoğaltabilirsiniz. Yani burada yapılan kirazda olduğu gibi, yani tek ağaçta dört beş tane kirazı aynı anda çeşit bulundurabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar çok güzel kiraz oldu bu sene. Hepsi de değişik değişik. Yani biri bitiyor, biri eriyor, biri bitiyor, biri eriyor. Yani çok güzel bir insanlara değişiklik oluyor arkadaşlar. Yani farklılık oluyor. Şimdi budamasına geçeceğim bunun. Üstünü düzenleyeceğim. Aşılarımızı ellemeyeceğim. Üstünü düzenleyeceğim tekrardan. Ve o şekilde bırakacağım arkadaşlar. Burada aşımızı şeyi kırdık arkadaşlar. Arkadaşlar meyve gözü çok olduğu için birbirine sürten, baskı uygulayanları alıp bırakacağız arkadaşlar. Bir de şu şekilde bereli olanları, hasar görmüş budaklarımızı düzenleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar aşırı bir derecede eseri var. Soğuk var. Çok güzel meyve gözü var bu sene arkadaşlar. Arkadaşlar bu makasımız kablolu olduğu için rahat bir uzanma şansımız olmuyor. Dallarımızda kurumalar olmuş. Bunu da buradan çıkarsa daha bir mantıklı olabilir.
Arkadaşlar buna fazla dediğim gibi bir işlem yapmayacağız. Sadece hafif bir düzenleme yapacağız. Ağacımızı rahatlatacağız yani. Başka bir amaç yok arkadaşlar. Aşılarımız gayet sağlıklı. Buraları da arkadaşlar zamanla kapatıyor. Arkadaşımız önceden kesimini düzgün kesmiş olsaydı şimdi kapatacaktı. Sonradan biz onu düzenledik. Arkadaşlar söylediğim gibi fazla bir yıpratmadan ağacımızın gözü güzel, sağlıklı. Şöyle bir seyretme yapacağız tekrardan. Yani ağacımızı kendini yenilemesini sağlamak amaç, gençleştirmek. Yani bir yandan da elbette ağacımız kuruma yapıyor. Bunları yenilememiz gerekiyor. Arkadaşlar bu bile. Arkadaşlar bazı arkadaşlarımız makasları soruyor. Bu perlenk arkadaşlar. yüz ellilik perlenk. Ağız kıs, ağız açısı kırk arkadaşlar. Yani bazı arkadaşlar diyor nasıl makas kullanıyorsunuz, ne kullanıyorsunuz diyor. Bir de ufak makasımız var arkadaşlar. Onu da kullanıyoruz. Bu makasımız büyük ağaçlarda çok güzel bir kesim yapıyor. Yani rahat kesim yapıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar şu içe gelen. Bakın sürgünlerimiz var. Yeni sürgünlerimiz geliyor. Bir yandan da ağacımız içten yeni sürgün veriyor. Bunları bu şekilde kestiğimiz sürece yeni sürgün almaya devam edeceğiz. Ama dediğim gibi bir yandan da ağacımızı gençleştirme yoluna gideceğiz arkadaşlar. Burada da yeni bir sürgün oluşmuş. Burayı gençleştirelim, yeni sürgüne bırakalım. Ağacımızı aşağı doğru bastırıyoruz yani. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi yeni sürgünlerimiz var. Bunlar ileri zamanda kendini ortamı adapte ettiği zaman göz yapımına başlayacak. Şu anda sürgünümüzde göz bile var. Bu geçen seneki sürgün, bu bu seneki sürgün. Meyve gözü oluşacak arkadaşlar bunlarda. Bu bu şekilde arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.